Ürettiğinizde, bir endişe, bir kaygı ürettiğinizde bunu yine siz yaratırsınız. Ve sonra ona bağlarsınız. Dersiniz ki büyü yaptı da ondan oldu. Şunu yaptı bundan oldu. Hayır. Siz o zihinsel kodu, o güdülemeyi kendinize yapar, realiteyi o korkuyla yaratır ve sonuçta evet büyü yapıldığı için olmuş olur. Ama siz istemediğiniz sürece kimse size bir şey yapamaz. Arkadaşınız da kendi kendine bir şey yapabilir. Siz sadece ona bilgiyi aktarırsınız. Ben size nasıl anlatıyorum, siz de ona anlatırsınız. O bilgiyi edindikten sonra o bilinçle, o bilginin bilinciyle hareket ettiğinde o da bunları fark eder ve o da rahatlar ve düzelme gösterir. Evet.
Selda Okan. Selam, iyi yayınlar. Bilinçaltına kodladıklarımızı biz farkına varmadan kodluyoruz. Onu da bir şekilde karşımıza çıkıyor ve biz bunun farkında bile olmuyoruz ve yaşıyoruz.
Evet. Tabii ki. Yani gün içinde dedim ya binlerce, 40-50 bin düşünce geçer ortalama bir insanın zihninden. Farkında olmadan o kadar çok şey düşünürsünüz ve o düşünüşlerinizle birlikte de her an realite yaratırsınız. Ve kendiniz bunu yaşarken bulduğunuzda dersiniz ki bunu da ben mi yarattım? Evet, tam da siz yaratmışsınızdır. Tam da o düşündüğünüz şekildedir. Ama siz o yarattığınız anki düşüncenizi unutmuşsunuzdur. O yüzden sanki başkaları size bir şey yapıyormuş gibi algılarsınız. Orada suçluluk, öfke ya da acizlik vesaire bir takım duygulara kapılırsınız. Ama tamamen siz yaratmışsınızdır ve yarattığınız için o realiteyi yaşıyorsunuzdur. Bunu bildiğiniz zaman o korku, kaygı ya da öfke gibi şeyleri yaşamazsınız artık. Evet.
Pınar, takyonların hızı enerjileri azaldıkça artar. Anda nötr oldukça enerji azalıyor gibi olsa da asıl olan artığıdır.
Pınar kim?
Kur'an talebesi Pınar.
Harikasın Pınar. Sen bayağı iyisin ya. Doğru söylüyor. Evet.
Mehmet Güner, hocam zamanda yolculuk ile evliyaların tayi mekan tayi zaman bilinci aynı mı? Herkes bunu yapabilir mi?
Yapabilir.
Yoksa bir eğitim mi gerekli?
Yapabilir. Bahsettiğim şeylerle başlayın. Videolarda tek tek anlatıyorum. Bunları yapın, uygulayın. Kendi bilincinize çevirin, deneyimleyin, bilincinize getirin ve artık bunları bilerek yapın. Ve bunları zaman içinde bahsettiğiniz tayyi mekan, tayyi zaman, daha da fazlası var. Onları da yaşayacaksınız. Boyutlar neymiş, bilinç neymiş, evren neymiş, galaksi neymiş, bunların hepsini bileceksiniz. Ama ilk önce siz şu formda, yani şu bedende, ilk önce şu bedene bir hakim olun. İnsanların çoğu daha bedenlerine hakim değiller. Zihinleri hakim.
Siz şu bedeninize bir hakim olun. İradeyi elinize alın. Şu formu bir yönetmeyi bir öğrenin. Bunu öğrettikten sonra mekanların hepsine hakim olabilirsiniz. Hepsini gezebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz. Sınır yok. İnsan sonsuz, sınırsız bir varlıktır. Ama şu bedeni daha iradesinin altına alamamıştır. Zihniyle hareket eden robot varlıklar gibidir şu an toplumda gördüğünüz insanlar. Ondan bunları anlatıyorum size. İlk önce siz iradeyi ele alıp şu zihninizin kontrolünden çıkıp onunla müttefik olarak şu formu yönetebilmeyi, idare edebilmeyi öğrenin. Daha sonra bunun özelliklerini öğreneceksiniz. Anlatacağım zamanı geldiğinde. Ama ilk önce şu bugüne kadar anlattığım şeyleri, kavramları bir oturtmanız gerekiyor. Bunları iyice öğrenmeniz gerekiyor ki adım adım diğerlerini de anlatacağım size. Evet.
Ayşe Ayşe, birini veya olayı yargılarken kendimizi yakalarsak karma oluşur mu?
Hayır. Onu yakaladığın anda onu fark et. O tutumdur. Yani zihinsel bir koddur. Fark edip kendindeki o tutumu değiştiren kodu koy. Az önce anlattım ya, diğer videolarımızda da anlattım hep bunu. O kodu değiştir. Tamamen her şey değişecek. Artık yargılamayacaksın onu. Evet.
Başak Baba Yiğit, Aşkın abicim, bilinç açılıp frekans yükseldikçe aşamalarla birbirini takip eden mucizeler yaşanmaya başlıyor.
Evet.
Güdüleyen tutumlar bu sürece engel oluyor. Farkındayım. Her bir tutumdan farkındalıkla.
Sen harikasın ya Başak. Yani gerçekten muhteşemsin. Seni çok seviyoruz. Çok da hızlı gidiyorsun.
Devam etmiş.
Evet.
Özgürleştiğimizde bilinç katmanları da bu hıza göre mi açılıyor sevgiler?
Katlanarak hızlanıyor Başak. Yani sen yaşıyorsun o hani dönem dönem yaşıyorsun, bazı şeylerden bahsediyorsun ya. Onlar o kadar hızlı gelişiyor ki zihnin adapte olamıyor. Yani bu nasıl olur ya da onun karşılığında korku, kaygı, endişe gibi şeylerle sana bir bildirimde bulunuyor. Çünkü çok hızlı gelişiyor. Tanımlayamıyor zihnin. Zaman içinde onlar da oturacak. Çünkü zihnin de bunları alıp algılamaya başladıkça beyninin kullanma kapasiten genişlemeye başlayacak. Daha da rahatlayacak. Ama sana söylediğim gibi olanı olduğu gibi yaşamaya devam et. Yargılama ve onları tanımlama. Yani korku, kaygı, endişe, bunları anlattım sana. O şekilde devam et. Sen çok hızlı gidiyorsun. Çünkü bilinç katmanlarını açtıkça hız da artıyor. Çok daha hızlanıyor. Yani muazzam hızlara ulaşıyor. Bazı şeyleri tanımlamakta bile zorlanıyorsun. Çünkü onun karşılığı ne zihninde var ne bu dünyada var.
Dediğim gibi olan olduğu gibi sadece gözlemle. O zaman içinde oturacak bilincine.
Semra Oktay, harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hatice Şafak, abi video anda kalmaya geldi. Bir soru da ben sorayım. Nötr kalmak ne demek, saygılar.
Nötr kalmak, yargısız, sorgusuz, olanı olduğu gibi kabul etmektir. Ne varsa olanı olduğu gibi yaşamaktır. Yani bu iyi ya da kötü demek ya da bu uzun, bu kısa, bu kırmızı, bu beyaz, bu siyah gibi tanımlamalardan uzak, sadece neyse o. Onu olduğu gibi, olduğu şekilde yaşamaktır. Bu kadar basit. Evet.
LCH anda kaldığımda havada çok çok minik sim gibi, baloncuk gibi bir sürü şey görüyorum. Gözümün içindeki sulanma falan sanıyordum ama onları izlediğimde bağımsız hareketleri var ve bu nedir?
Evet, onlar ışık fotonları. Bir an var olurlar, yok olurlar, şöyle dans ederler. Güzel. Onu birçok kişi görebilir. Yani odaklandığında görür. Biraz daha ilerlersen şey yap, balkon demiri gibi şeyler varsa şöyle ızgara şeklinde gözlerini oraya odakla. Bir noktadan sonra o demir çubukların kaybolduğunu falan görmeye başlarsın. Yok olur yani. Bildiğin o balkon demirinin ızgaraları var ya, yani o aşamadasın şu anda. Bak onlara, bir anda o bahsettiğin o uçuşan şeyleri, ışık fotonlarını görüyorsun ya, o demir ızgaraların yok olduğunu görürsün. Yani o arka fonu görürken çizgiler keser ya görüntüyü. Onların kaybolduğunu ve direkt o arka fonu gördüğünü yaşayacaksın. Onu dene. Yani bu aşama olarak sana daha çok keyif verir. Evet.
LV yaratım olan yaşama hayallerle hayatta kişilere, dünyaya, evrene ait senaryo için inanan bilinç. Dünyaya, insanlara katkı olmak için var olana hizmet olmalıyım. Ofis açıp katkı olmak istiyorum.
İstediğini yap, dilediğin olsun.
Bu arada sizi çok seviyorum. LCH. Çekim yasası. Kodları nasıl değiştireceğiz?
İstediğin neyse onu düşüneceksin. Onu yaşadığını, yani şimdi, şu anda onu yaşadığını hayal edersin ya bir şeyi. Onu duyularınla, hislerinle birebir yaşa şimdi. Ve şu an şimdi de olur her şey. Onu yaratırsın. Ve realitede, yani şu gerçeklik algısında bir zamana ihtiyacı vardır. Ve bir zaman sonra onu yaşarken bulursun. Bu formla deneyimlerken bulursun. Evet.
Songül Şirin, nasıl bulacağım bu zihinsel kodları bedenim isyanlarda?
Zihin demek yargılayan, sorgulayan, hesap kitap yapan,